Demliğimizi de çek, onu da YouTube atak.
Bunu kaydedeyim.
Aşağı in işte, buz gibi zaten çay ya.
Adama bak. Ne giriyor lan?
<laughs> Ne giriyor lan?
Ayı da hiç belli bile etmedi.
La beni de çek lan. Ben de çıkmak istiyorum kameraya. Çayını iç, çayını. <laughs> Daha yeni anladı işte. İçti içti çayın içine tuz attığımızı yeni anladı.
Evet.
<laughs>
Dur lan ikili şakalar açma.
Bu ne şakası? Eşyol eşek şakası.
<laughs> Savaş yaptı.
De at de ya. Onu da bana yolla.